Değerli Kur'an müminleri merhaba. Yatağanbaba ile Öztürk Öğretisi programına hoş geldiniz.
Ramazan'ın son programında gulûl konulu bir program yayınlamıştık. Bana göre çok önemli bir programdı ama yeterince izlenmedi demiştim daha önce. Bugün bu gulûl konusuna devam edeceğiz. Ha diyebilirsiniz ki yeterince izlenmediyse niye devam ediyorsun? Biz izlenip izlenmediğine göre karar vermiyoruz ki. Popülerlik peşinde değiliz ki. Reytinge de tapmıyoruz. Reyting perest de değiliz. Biz anlatmamız gerekenleri anlatıyoruz. O bakımdan devam edeceğiz. O programda değerli izleyenler gulûl konusunu Hazreti Muhammed bağlamında ele almış ve genel ilkelerini öğretmiştik. Bu programda ise biraz daha konuyu daraltacağız ve gulûl suçu işleyene bir örnek vereceğiz. Ama öyle böyle bir örnek değil.
Dünya ahiret bir, keyif sürmek için mutlak dökmeli helal alın teri.
Yatağanbaba Tarihi bölümündeyiz. 29 Nisan'da yayınlanan çalışmaları şunlardı. 2011'de yengesi ve Taner Öngür'ün açıklamalarını içeren Engin Yörükoğlu cenazesi, 2012'de Barış Manço Sarı Çizmeli Mehmet Ağa'nın mezarını da yaptırmış haberinin de yer aldığı E-Gazete Dönence, 2015'te Yaşar Nuri Öztürk'ün kişi adı taşıyan camilerde namaz kılınmaz açıklaması, 2016'da Laikliği Fransızlar değil Allah başlattı yazısı, 2018'de Halil İnalcık ve Haldun Dormen bağlamlı 90'lık devlerimiz yazısı, 2022'de Terbiye Treni konulu Nutuk ve Günlük. Aynı yıl Bağımsızlık Benim Karakterimdir konulu Nutuk ve Günlük, 2022'de Yaşar Nuri Öztürk Vakfı Tanıtım Programı. Bir gazete, iki yazı ve 5 programdan oluşan bu çalışmaları, 17.800'den fazla beğeni, yorum, paylaşım ve izlenme almıştır. İlginize teşekkür ederiz. Yatağanbaba'nın tarihte 29 Nisan'da yayınlanan çalışmaları, yani akıttığı helal alın terleri, işte bunlardı.
Dünya ahiret bir, keyif sürmek için mutlak dökmeli helal alın teri.
Yaşar Nuri Öztürk'ün kişi adı taşıyan camilerde namaz kılınmaz açıklamasını yayınlayan Yatağanbaba'ya şu soru soruldu. Peki, sayın hocam, kişi adı taşıyan kurumlardan eğitim almak caiz midir? Yatağanbaba buna şu cevabı verdi. Konu namaz ve namaz bağlamında riya ve gene bu bağlamda ibadethanedir Seyfullah Kılıç Bey. Eğitim kurumları da birer ibadethanedir ama bağlamı farklıdır. Yani konu eğitim konusu değil. Az önce bahsettiğim iki konu olan namaz ve riyadır. Sizin bahsettiğiniz konuda ise yaptıranın o eğitim kurumunu haram para ile yaptırdığından emin misiniz? Eğer eminseniz işte ancak o zaman oradan eğitim almanız doğru olmaz diyebilirim. Programı izleyip dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.
Peygamberimizin damadı diye bir yaygın seviye göstergesi söz var ve Hazreti Ali akla geliyor. Neden? Çünkü bu milletin iki yüzlülüğünden. Sanki peygamberin damadı olmak bir özel statüymüş gibi bunu döndürüp duruyorlar. Peygamberimizin damadı Hazreti Ali diye. Ya bırakın damadını filan. İsterse oğlu olsun, isterse babası olsun, isterse karısı olsun. Kur'an'a göre hiçbir şey ifade etmiyor. Böyle ayet dolu Kur'an'da. Nuh'un karısı, Nuh'un oğlu, İbrahim'in babası dolu. Ama asıl soracağım soru o değil. Niçin peygamberin damadı deyince sadece Hazreti Ali'yi söylüyorsunuz? Hazreti Osman da peygamberin damadı. Hem de iki ayrı kızıyla evlenmiş peygamberin. Hiç duyuyor musunuz siz peygamberimizin damadı Hazreti Osman diye? Varsa yoksa Ali, Ali aşağı, Ali yukarı. Şimdi bu yan bilgiyi bilin. Hazreti Osman da peygamberin damadıdır ve peygamberin damadı olmak bir rütbe, bir seviye değildir. Birazdan göreceksiniz. Ben peygamberin damatlarının yanlışlarıyla ilgili bir yazı yazmıştım. Hani bir ara Erdoğan'ın damadı da paraya bakıyor ya, ha o zaman. Dünya liderinin ve peygamberimizin damatları diye bir yazı. Ama programda konumuz o olmadığı için girmiyorum oraya. İşte bu Ramazan'da bir bölümünü yayınladığımız gulûl konusunun özel örneği olarak Hazreti Osman var. Yani Halife Osman, yani yönetici Osman. Ayrıntıları Yaşar Nur hocamızdan öğrenelim. Sonra çok şaşıracağınız bir bilgi daha vereceğim.
Gulûl bir Kur'ansal terim. Bir ayet bünyesinde 3 defa kullanıyor bu kelimeyi Kur'an fiil halinde. Ve mâ kâne li nebiyyin en yevul fiil gulülden. Ve men yevlul ye'ti bimâ galle. 2 defa daha. Muzari ve mazi fiil. Bir ayette, 2 satırlık bir ayette 3 defa kullanıyor. Kur'an semantiği ve hermenötiği açısından bunun da bir esprisi var. Nedir gulûl? Milletin, kamunun, yaşanan ülkenin devlet hazinesinin, değerlerinin zimmetlendiği kişilerin bunlara ihanet etmesi demektir. Hazreti Peygamber bu gulûl meselesi üzerinde Çok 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 ısrarla ve titizlikle durmuştur. Bunu sözleriyle onlarca kez gulule bulaşanlara bedduaları, onları lanetlemeleri çok ağır biçimde. Onlar yetmemiş. Ondan sonra bunların cenazelerini kılmamış. Siz düşünün ya. Peygamberden sonraki ilk dört halifenin üçüncüsü. Halife Osman. Sahabe nesli, sahabenin de sünnetin Kabe'si olduğu söylenen Medine'deki topluluğu ittifakla. Ben öyle dışarıdan gelmişlerdi, birileri de isyan ettiler de Osman'a. Bunların tümü uydurma, Emevileri korumak, Emevilere arka çıkmak için tarihi ve Kur'ani hakikatleri tepetaklak etmektir. Allah bunların belasını versin. Bunlar hem de ulema-i kiram hazarati diye bunları bize tazim ettirmişler. Bunları tahkir etmek lazım. Telin etmek lazım. Siz tarihi hakikat nasıl çarpıtıyorsunuz? Peygamberimizin sahabesi. Amenna, hiçbir diyeceğimiz yok. Biz onun o tarafıyla meşgul değiliz. Ama Kur'an bize bir terbiye veriyor. Peygambere o terbiyeyi veriyor ve uygulatıyor. Ulan sen kimsin de bunu dışlıyorsun? Peygambere bunu uygulatmış. Nedir o? Kamu hizmeti alanlar eleştiriye açık olacak. Yoksa kamu hizmeti firavunluğa dönüşür. Bugünkü dünyanın firavun yöneticileri eleştiriye tahammül edebiliyor mu? Adam olanlar eleştiriye tahammül ediyor. Batı'da adamın oğlu bilmem nereye seyahat edecek, 250-300 euro kredi aldı diye babasının adı orada geçti, babası milletvekili. Daha duyulur duyulmaz adam istifa ediyor. Bir de bizimkileri şöyle bir düşün. Şu 17 Aralıkları, 25'leri, o saatleri, o kutuları. Lan siz adam mısınız siz? Sizin ciğeriniz insan ciğeri midir? Şunlar insanlığın gözleri önünde olup duruyor. Her gün bunları izliyoruz, görüyoruz. Şimdi onun için diyor ki Kur'an ve peygamber öğretisi, kamu hizmeti alanlar eleştiriye açık ve mütehammil olacak. Eleştiriden şikayet ediyorsa melanete batmış demektir. Bir kamu görevlisi eleştiriden şikayet ediyor mu? Rahatsız oluyor mu? Tamam. Bitti. O lanetlenecek bir yığın pislik yapmış demektir. Şimdi Osman bin Affan 3. halife kamu görevi yapmış.
Bizim onu ebedül abad, binlerce sene eleştirme hakkımız var. Sahabe de bize örnek olmuş. Ve peygamberin sünnetini uygulamış. Peygamber gulûl suçu işleyenlerin cenazelerini kılmadı ya. Osman tarihin en büyük gulûl suçlarını işledi. İsyan etti sahabe nesli ittifakla. Düşünün, Hazreti Ebu Bekir'in oğlu bu isyancıların ve Osman'ı katledenlerin içindedir. Hazreti Ayşe bu isyancıların içindedir. Ne kalıyor geriye? Onu böyle Şiilerin filan, Şiilerin filan olur mu ya? Şiilerin başı Hazreti Ali. Sizin mezhep saplantılarınıza göre. Hazreti Ali Osman'ı kurtarsın diye çekmediği kalmadı. En son cenazesini parçalıyorlardı. Onu da Ali önledi. Hani dedik ya 5 kişi cenazesine katıldı.
Evet.
Kölesi, çocukları, eşi, 2 kölesi. Bir de Mervan Melun'u, teyzesinin oğlu, maliyeyi soydurduğu adam. Süt kardeşi. 5 kişi. Onlara da Medine halkı izin vermiyor. Medine halkı ne diyor biliyor musunuz? Bunu götürün diyor, atın bir yere diyor ya. Bu adamın yaptıkları buna Müslüman olarak cenaze namazı kılmaya engeldir. Hazreti Ali'yi yapmayın etmeyin diyor. Müslüman olarak, bizim toplum olarak bize yakışır bu falan ya. Hazreti Peygamber'in icraatı var diyorlar. Bu gulûl mücrimidir. Hem ne gulûl mücrimi. Evet. Ben hangi kitabımda, hatta belki iki kitabımda Hazreti Osman'ın gulûl suçlarını, maun ihlallerini verdim. Akıl hafsala almaz. Nasıl bir talan, nasıl bir yağma. Akıl hafsala almaz. Ses edenleri de en ağır işkencelerle, bazılarını ölüme götürecek işkencelerle cezalandırmış. Dar bu mesele haline gelmiştir. Osman kötülüğü yapanları cezalandırmaz. Kötülüğü yapanları şikayet edenleri cezalandırır. Dar bu mesel gibidir. Ve nihayet cenazesini Müslüman diye kılmayız. Kılınmasına izin vermeyiz diyor. Hazreti Ali yalvar yakar. Diyor ki tamam ya, gece akşam izin verin, götürüp defnedelim. Tamam diyor ama Müslüman mezarlığına defnedemezsiniz. Nereye defnedeceğiz? Yan tarafta Haşr-ı Kevkep diye Yahudi mezarlığı var, gayrimüslim. Oraya defnedin diyor. Müslüman mezarlığında onun işi yok. Müslüman saymıyorlar.
Şimdi bunları bileceksiniz. Bu Kur'an'ın gulûl kavramından işte bir ayette üç defa kullandığı o kavram. Hazreti Peygamber bunun üzerinde titremiş.
Bunlar çıldırmış. Bunlar sinir oldukları o Atatürk Cumhuriyeti'nin değerlerine toslamak için şaşırmışlar bunlar. Bunlar gidiyor, nereye gidiyor? Kendileri de bilmiyor. Bu ne biçim bir kahır ve beladır bu milletin başında.
Şimdi değerli izleyenler, bu aktif siyaset yapıp da bu konuda bu kadar ısrarla duran Yaşar Nuri Öztürk hocamız oldu. Yani genel başkanımız. Fakat şöyle aradım taradım ya bu konuda hiç mi başka biri yok diye bir kişi var değerli izleyenler. O da kim? Suriye'deki o yanlış siyasetini filan oralara takılmayın. Konumuza odaklanın. Çünkü bu millette konuya odaklanma problemi de var. Bir insanın yanlışlarını sürekli söylüyorlar ama doğru bir şey söylediğinde ona hiç değinmiyorlar. Bu da ayrı bir yavşaklık. Ya yanlışını söylüyorsan doğrusunu da söyleyeceksin. Ama o şu konuda şöyle yaptı. Tamam o konuda öyle yaptı. Bu konuda da böyle yaptı. Kur'an-ı Kerim demiyorum size düşmanlık bile etmiş olsalar adaletli davranın diye. Kur'an mümine yakışan bu. Beğenen beğenir, beğenmeyen beğenmez. Onun için yayınlayacağım. Yaşar Nuri Öztürk'ten sonra siyasette çok yüksek mevkilere gelmiş olup da bu konuyu dillendiren sadece bir kişi var. Ne diyor? Bir dinleyelim.
Siyaset ve siyasetin ahlakla donanması bugün Türkiye'nin en temel meselesidir. Maalesef siyasetimiz ahlaktan, ahlaki değerlerden büyük ölçüde koparılıyor. Bu bağlamda kim yolsuzluk yapmışsa, kim yolsuzluğa bulaşmışsa, bunun peşinden gitmek, onu takip etmek ve kamu hakkını o yolsuzluk yapan kim olursa olsun sormak siyasetin bir referansıdır. Siyasi ahlak yasasının bütün siyasi kariyerimde savunma sebebim de bu. Burada da esas olan hukuktur. Ancak eğer siyasi ahlak çerçevesinde bir yolsuzlukla mücadele söz konusuysa bu mücadelenin hiçbir istisna gözetilmeden siyasetin her alanında yapılması lazım. Bugünkü iktidar Sayın İmamoğlu'na iddia düzeyinde olan birçok konuda gözaltına alıp bir süreç başlatırken maalesef merkezi yönetimde ve iktidar belediyelerinde söz konusu olan çok daha geniş kapsamlı yolsuzluklar karşısında yıllardır sessiz, yıllardır üç maymun oynuyor.
Bizim bir kere şunu da anlaşmamız lazım. Türkiye'de siyasetin arınması mı lazım? Hiç şüphesiz arınması lazım. Bu siyaseti kirleten hangi virüs varsa bunun yok edilmesi mi lazım? Hiç şüphesiz yok edilmesi lazım. Ama bunun hiçbir ayrım gözetilmeden yapılması lazım. Yani kendi şirketinden devlete dezenfektan satan bakan da, daha Kartalkaya'daki büyük acı dolu yangının hesabını vermeden Ege'de birçok alanı talan etmeye dönük bakanlara kadar da, bürokratlara kadar da, Rıza Zarrab dosyasından Sezgin Baran Korkmaz dosyasına kadar da Türkiye uluslararası alanda büyük bir siyasi yolsuzluk ülkesi olarak gösteren bütün dosyalar birlikte açılmalı. Varsa böyle bir çaba, samimi bir çaba, bütün yerel yönetimlerde Ankara eski AK Parti Belediye Başkanı da dahil, hangi nerede ne varsa her şey tartışılmalı ve siyaset temizlenmeli. Eski bir başbakan olarak da söylüyorum, benimle ilgili de herkes bu ülkede kamu kaynağı kullanmış kim varsa hesap vermeye hazır olması lazım. Mal varlıkları ile ilgili buradan acil bir çağrıda bulunuyorum Sayın Erdoğan'a, iktidara. Madem ki siyasi yolsuzluklara karşı mücadele ediyorsunuz, biz mecliste destek vermeye hazırız. Araştırma komisyonu değil, bütün partilerin onayıyla kurulacak bir soruşturma komisyonuyla hiçbir ayrım gözetmeden iktidar, muhalefet, bütün belediye başkanları ve bütün geçmişte görev almış yetkililerle ilgili bir soruşturma komisyonu kuralım ve siyaseti tertemiz kılalım.
Ha şimdi bunun aslını astarını araştırabilecek durumum yok ama Davutoğlu'nun başbakanlıktan alınmasına bu siyasi ahlak yasasında ısrar etmesi sebep olmuş olabilir. Çünkü AK Parti dahil siyasi partilerin içi çürümüş adeta. Siyasi ahlak yasasını çıkarttın mıydı? Ha, kaç kişi kalır o partilerde şüpheli. Bazıları demiş ya koskoca başbakanlık yapmışlardan. Efendim ben siyasi parti kuruyorum, iyi ahlak derneği değil diye. Biliyorlar çünkü mallarını.
Yatağanbaba kitapları, Türkiye'nin yarınları için akıntıya kürek çekenlerin çoğalmasına çalışan kitaplar.
Yatağanbaba kitapları, şehadet kelimesinin çiğnenen haysiyetini kurtaran kitaplar. Yatağanbaba kitapları, kültürün namusunu kurtaran kitaplar.
Murat Yatağanbaba'nın internet sitesi yayında, yazılarından kitaplarına çalışmalarını toplu halde bulacağınız siteyi ziyaret edebilirsiniz.
Evet değerli izleyenler, gulûl konusu işte böyle. Ve buna en güzel tavrı peygamberin öğrettiği şekilde o sahabiler koymuş. O Halife Osman'ı, peygamberin damadı bile olsa götürün demişler buradan. Cenazesini linç yapıyorlarmış. İşte kurtarmışlar sonra başkaları. Yahudi mezarlığına gömdürmüşler. Sonra ne olmuş? Akrabası Muaviye onu o damgalamaktan kurtarmak için o Yahudi mezarlığıyla Müslümanların mezarlığının arasındakileri kapatmış, tek mezar haline getirmiş. Aha Müslüman mezarlığına gömüldü demek için. Peygamberin damadı da olsa eğer ki gulûl suçu işlediyse, devletin malından çaldı veya kendi çalmadı çaldırdıysa, Osman'ın çalmaya ihtiyacı yok çünkü ultra zengin bir adam. Ama etrafına peşkeş çekmiş. Anlaşılan o. Kendi çalmadığı halde çaldırdıysa gulûl suçu işlemiştir ve oradaki sahabilerin tavrı doğrudur.
Yarın, ilk bölümünü geçen çarşamba yayınladığımız Halkın Yükselişi Tezleri programımızın ikinci bölümü yayınlanacak. Biliyorsunuz geçen hafta, Yaşar Nuri Öztürk'ün 23 Nisan 2006'daki Türkiye Büyük Millet Meclisi özel oturumunda yaptığı konuşmayı ilk defa yayınlamış ve internete kazandırmıştık. Yarınki ikinci bölümde ise, gene Yaşar Nuri Öztürk'ün genel başkanı olduğu Halkın Yükselişi Partisi'nin siyasette ilk defa gerçekleştirdiği bir konuyu aktaracağız. Konu, partinin İstanbul, Ankara, İzmir ve Denizli il teşkilatlarında geçiyor. İpucu olarak şimdilik sadece şu kadarını vereli. Yatağanbaba'nın ifadesiyle mevcut siyasi partilerin de yaptıkları çanağın sadece dışını yıkamaktır. Yarınki anlatacağımız çok özel olay ise çanağın içini de yıkamak. YouTube kanalımıza abone olarak yarın saat 22'de izleyip dinleyebilir. Videonun altındaki join yani katıl butonuna tıklayarak programın yayın masraflarına aylık düzenli destek olabilirsiniz. Aylık yerine istediğiniz zaman ve miktarda destek olmak isterseniz, videonun not bölümünde iletişim bilgisinden IBAN ile gönderebilirsiniz. IBAN ile gelen destekleriniz çekim bedeli olarak faturalandırılmaktadır. Video notunda ayrıca Yatağanbaba'nın kitap setini sipariş verebileceğiniz site bağlantısı da var. Hazır bu konu açılmışken yeni bir destekçimiz daha oldu. İzmir'den Yıldırım Atıl Bey, IBAN yoluyla desteğini gönderdi. Biz de faturasını Yatağanbaba Yayınları olarak kendisine ve diğer destekçilerimize ve de yeni destek olacaklara çok teşekkür ederiz.
Çok sert bir program oldu. Biraz magazinle bitirelim mi? Gördüğünüz gibi kısa kollu karşınızdayım. Şimdi Mayıs'a girmek üzereyiz. Kışlıklarımı topladım. Bavullara doldurdum. Eskiden bodruma indiriyordum. Annem dedi ki ya o bodruma indirip çıkartmak zor olur. Orada toz da olur. Benim odada dolabın üstü boş, oraya koy diye. Ben de evet öyle koydum. Kışlıkları oraya kaldırdık. Yazlıkları çıkarttık. Günlerdir çamaşır yıkama ve ütülemedeyim. Ya ne kadar zor bir iş bu çamaşır ütülemek ya. Bazı kumaşlar çok kolay ütüleniyor. Bazıları oho ütünün suyu bitti hala o ütülenecek. Neyse. Fakat sıcaklar bastırmadı. Soğuk da değil hava ama geçen hafta denizde dolu yağdı değerli izleyenler. Tabiatı hor kullanmanın bedeli. Evet, tabiatı hor kullanma, devletin hazinesini yağmalama. Yoruldum, programı bitirelim.
Yaşar Nuri hocamızın ve Yatağanbaba'nın kitaplarını video notundaki bağlantıları tıklayarak adrese teslim kolaylığıyla sipariş verebilirsiniz.
Haftaya Yatağanbaba ile Öztürk öğretisinde buluşmak umuduyla.
Yatağanbaba ile Öztürk Öğretisi burada sona erdi. Yeni bölümde buluşuncaya kadar Kur'an'ın gölgesinde, Atatürk ve Yaşar Nuri Öztürk'te kalın.
Nedir gulûl? Milletin, kamunun, yaşanan ülkenin, devlet hazinesinin, değerlerinin zimmetlendiği kişilerin bunlara ihanet etmesi demektir.